Hangisi yemeğini daha mantıklı bir şekilde yiyor? Hangisi oyun oynuyor? Samira oyun oynuyor. Arada da bir yemek <laughs> yiyor. Boncuk zaten 2 saniyede bütün şeyi bitirmek üzere. Krakerin üstünü. Şimdi oyununa başladı Samira gene. Niye böyle çıkıyor? Samira oyunu bırak bakayım. Oyun oynanmaz orada. Yemeğini ye, aferin. <laughs> Beni umursamıyor. Ben de şakasını diyorum zaten. Aferin kızıma. Aferin. Lokumuma ısıracaksınız bunu arkadaşlar. Samira hiç beni öpmüyor. Hiç sevmiyor. Değil mi? Boncuk daha çok öptürüyor. Ama Boncuk çok kıskanç arkadaşlar ya. Öyle böyle değil yani. Kıskanç. Samira, Boncuk suyunuzu için bakalım. Su nerede? Bakın anlayacaklar mı arkadaşlar? Su arka tarafta. Arkanızı dönün. Su orada. Düz git Boncuk. Git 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 git. Düz git, suyu bul bakayım. Samira suyunu iç. Su arkanda Samira. Şimdi doymadılar herhalde. Boncuk hadi suyunu iç evladım. <laughs> Hadi evladım. <gasps> Aman aman şuşamış mı bu? Hadi bir tane daha içseydin ya. Doydun mu? Samiracığım sen de iç. Hadi suyunu iç annem. Hadi anneciğim. Boncuk çekil önünden Samira'nın. Samira sen de düz git bakayım. Suyu bul. Koş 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 koş. Hadi suyunu iç annem. Bolca iç, tamam mı? İç iç gene. Bir tane daha iç. Aferin. Gel annem bir öpeyim hadi. Bir öptür kendini. Bir kerecik ya. Bir tanecik hakkım yok mu öpücüğe? Hiç mi yok? Boncuk bari beni öpsün. Boncuk gel annem.